Daha acemi olandık. Orta ağalardan Dilaver Ağa şehit düştüydü. Hatırında mıdır?
Odasındaki emanetleri biz toplamıştık. Hatırlamaz olur muyum?
Otur hele. Duvara bir yazı kondurmuştu. Ne kırıldınız, ne büküldünüz.
Yeniçeri palası gibi öç için çekildiniz.
Her taşını, her izini biliriz ocağın kalender. Birbirimizde haliyle. Şimdi can ciğer olan acemilerin post vaktinde birbirine sırtını döneceğini de.
Ama cenk vaktinde birbirinin ardını kollayacağını da
Öyle, öyle elbet. Siyaset bilmeyiz ama üzerimizden siyaset edenimiz çoktur.
şu ocağın ateşi bir an kaynamasa o siyaset edenlerin ne kavukları kalır ne başları.
Şimdi dedikoduyu bir tarafa bırakalım. Söz bir, Allah bir. Düştüğünde ardındayım. Kalktığında başucunda.
Yürüdüğünde yanındayım. Buyruğunda da, savaşında da.
Ahdın, ahdımdır. Andın, andımdır. Bir kılındık, bin yaşayalım.
Amin.
İnşallah yeminini unutmadın ha kalender.
Adımızı, namımızı unuturuz da Yeniçerinin yeminini unutmayız ağam.
Haydi inşallah.
Üçlere, yedilere, kırklara bismillah. Baş verip baş eğmeyen börklere bismillah. Sine delen, bağır yakan oklara bismillah. Kanımızca allara, alnımızca aklara bismillah.
Bundan gayrı bekleme vakti bitmiştir. Bundan gayrı cenk. Bundan gayrı fetih vaktidir. Kanımızda sulanmazsa bu toprak, gök girsin, kızıl çıksın.